Harçlıklarla aldıydı bu çocuk da bu evi. Şey, ev yapılı şey. Bahçeli. Şurada o şey var. Şurada benim sekiz tane geçim vardı, yavruları vardı hep. Tekneleri, yem yedikleri tekneleri. Burada yuvaları vardı, şimdi de orada hep gömülüler. De. Hep koyduk oraya. Of. kırk dokuz yıllık emek kırk beş dakikada tükenirmiş. Ona da o şahitlik yaptık. Oh. Üstünü çocuklarım yaptırdı. İçinde daha çocuklarıyla bir sofra seripti. Bir, bir, bir gün ekmek yemediler. Daha borcu bitmeyik. Borcunu ödüyorum. Döndü bir kül yığınına.
Böyle de ateşin şeyinden şey erirmiş. Allah'ım esirgesin. Burası torunumun yatak odasıydı. Öksüz, o, bu anası babası yoktu. Ona da ben baktım ettim. Şura ocağımızda ne ekmekler attık da yediydik çocuklarımızın burada. Oh, oh. Ne diyeceksin? O sallanan sandalyenin ne anıları var. Bizim bağ kalmadı, bahçe kalmadı, hepsi ev kalmadı, dünya kalmadı, hepsi bozuldu. Bir şey kalmadı. Alzheimer'lı hasta bir kocayla kaldık. Bakalım ne hal olacak. Ne hal canlanır bura, ne hal olur. Hiç bilmiyorum. Oh tükendim Allah'ım, tükendim, tükendim. Tükendim Allah'ım, tükendim. Diyecek bir şey bulamıyorum, tükendim. Doldururum damacanaları, fıçıları, hepsini. Temmuz'dan sonra onları sulardım. Ne emekler ne meydana geldiydi her şey. Damacanamız, dünya para hindi o damacana. Yandı bitti, kül oldu hepsi. Hep ayağından yanık, delin. Çocuk bir kısıvadı mı vardı, su edip de içine. on iki yaşından bu yana kırk dokuz sene oldu. on iki yaşında evlendim, on üç yaşında, on dört yaşında anne oldum. kırk dokuz sene oldu ben evleneli. kırk dokuz senelik emeklerim. Çektim krediyi yaptırdım, çektim krediyi yaptırdım.